Bir sanat eserini tam anlamıyla anlamak, onun hangi şartlarla yapıldığını kavramakla mümkün mü? Yani eseri ortaya koyarken çekilen acı, endişe, çaba, bunları göz önünde bulundurmak gerekir mi? Bence sanatı sanatçının hayatıyla, verdiği çabayla değerlendirmek gerekir. Hiç şüphesiz ortaya konan eserde sanatçıdan büyük izler bulmak mümkündür. Hiçbir sanat eseri sanatçısını kuşatan yaşamdan ve olaylardan bağımsız olamaz. Sandfall Interactive'de otuz üç kişilik bir ekip Expedition otuz üç adlı başyapıtı ortaya koymak için bir araya geldi. Bu işe oldukça çalkantılı bir dönemde sayısız tereddüt içinde başladılar. Bu stüdyonun ilk oyunu ve bu çok büyük bir risk. Son dönemde oyun endüstrisinin sürekli değişen doğası işten çıkarmalarla dolu. Gelecek ekonomik belirsizliklerle tıka basa dolu. Bu kadar belirsizliğe rağmen yılın oyunu olmaya aday bir başyapıt yapmayı başarabiliyorlar. Oyunun belki de en etkili sözlerinden biri Gustave'ın söylediği "Sonraki nesiller için", kısa ama anlamlı bir ifade. Ama bu sözün anlamını düşündükçe içi boş geliyor bana. Sonraki nesiller için fedakârlık barındıran bir söz. Eylemlerimizin sonraki nesiller üzerinde bırakacağı etkilerin altını çizen bir ifade. Ama yine de bu söz anlamsızlık hissi uyandırıyor. Bu ifadenin bana neden geleceğe dair karamsar bir his verdiğini açıklamak için Expedition otuz üçün özellikle Z kuşağını etkileyen gerçek dünyanın ve kuşaklar arası çatışmanın analizini yapmak istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Oyunun başında bir tür kitlesel infaz olan gomaj sahnesine tanıklık ediyoruz. Belli bir yaştaki herkes çiçek yapraklarına dönüşerek yok oluyor. Devasa rakamlarla yazılan yaş sınırı her zaman görünür ve her zaman tehditkardır. Her sene bu azalan sayıyı yazan insanüstü bir kudrete sahip bir ressamdır. otuz dört yaş ve üstü herkes yok olduktan sonra otuz üç yaşındaki bir grup insan ressamı durdurmak ve gelecek kuşakları kurtarmak için o devasa otuz üç sayısının olduğu yere doğru yola çıkarlar. Çünkü o devasa sayaç her yıl bir sayı azalıyor. Bu da gelecek nesillerin daha az yaşayacağı anlamına geliyor. Daha bu yolculuğun hemen başında beklenmedik bir şekilde yaşlı bir adam onları pusuya düşürür ve büyük kayıplar verirler. İşte tam bu noktada Expedition otuz üç, üç kuşak arasındaki keskin farkları göstermeye başlar ve bu farklar kendi kuşak anlayışımızla körüklenir. Oyunun ilk perdesinde yaşlı kuşağı temsil eden Renor ile tanışırız. Renor açgözlüdür. Ölümsüzlüğünü sürdürmek, kendi ailesini yani yalnızca kendi çıkarlarını korumak ister. Bu uğurda sonraki nesillere zarar gelmesi umurunda bile değildir. Genelde yaşlı kuşaklar daha muhafazakar bir yaşam benimserler. Sahip olduklarını korumaya odaklanırlar. Gelecek ile değişimle işleri olmaz. Elindekilerini korumaya çalışırlar. Bu durum günümüzde özellikle baby boomerlar ve X kuşağının elinde tuttuğu büyük servet ve mülk yığınlarında görülebilir. Bu kuşaklar yalnızca kendi çevrelerine, aile bireylerine odaklanırlar. Güç ve zenginliklerini bırakmaya yanaşmazlar. Kendi iyiliklerine olsa bile karşı çıkarak geçmişlerinin gelecekte var olmaya devam etmesini isterler. Y kuşağı ise Gustav, Lune, Ciel ve diğer Expedition üyeleriyle temsil edilir. Bu kuşak sonraki nesiller için savaşmaya hazırdır. Ancak yaşlı kuşağın engellerine rağmen geleceği kurtarma arzuları derin bir anlamsızlık hissiyle dolmuştur. Yine de vazgeçmezler. Bugün toplumda bu özellikle otuz kırk yaşlarındaki Y kuşağında görülür. Umut dolu bir çocukluk geçirmiş, şimdi ise gelecek için büyük bir stres taşıyorlar. Ama hala umutlular. Bu umut sonunda tükenmişliğe dönüşse bile. on altı yaşındaki Mael ile Genç kuşak öne çıkarılır. Maelle her şeyini feda ederek otuz üç yaşındaki Expedition üyelerine katılır. Bu kuşak oyun boyunca en çok vurgulanan kuşaktır ve günümüz Z kuşağını temsil eder. Geleceğe dair olan kaygı her şeyi kuşatmıştır. Mücadele edecek güçleri kalmamıştır. Çünkü zaten bir gelecek olduğuna inanan da yoktur. Maelle, Lumiere'de kalan ömrünü yaşama imkanı varken bunu reddeder. Çünkü orada kalmanın da yaşamanın da bir anlamı olmadığını düşünür. Tıpkı Maelle gibi Z kuşağı da artık umut kalmadığını hissetmeye başlıyor. Ekonomik krizler, savaşlar, bölünmüş ve birbirinden nefret eden bir toplum. Bu karmaşanın içinde çocukların büyüyebileceği bir dünyadan bahsetmek çok iyimser. Bu hissiyat internette giderek yaygınlaşıyor. Bugün YouTube'da en çok izlenen kişisel gelişim kanalları. Z kuşağı belki bir umut, bir şeyler yaparım, kurtulurum diye bu insanları izliyor umutsuzluk içinde. Alfa kuşağı ise daha hiçbir şeyin farkında olmadan YouTube'daki çöp içerikleri tüketiyor. Bu umutsuzluk, belirsizlik hali devam ettiği sürece çocukların sağlıklı bir şekilde büyüyemeyeceği bir dünyaya doğru gidiyoruz demektir. Hareketsiz kaldıkları için fizyolojik çöp içeriklerle beyinlerini öldürdükleri için mental olarak hasarlı olacaklar. Ya psikopat olacaklar ya bir köşede unutulmuş yalnızlar ya da kafayı yemiş deliler. Belki bir avuç çocuk hayatta tutunacak. Geriye kalanlar umutsuzluk içinde beş parasız yaşayacaklar. Tabi buna yaşamak denirse. İşte o zaman artık sonraki nesiller olmayacak. İşte bu yüzden sonraki nesiller için ifadesinin içi boş geliyor bana. Hayatımızdaki zorluklar geleceğe olan inancımızı ezerek büyüdükçe gelecek kuşaklara katkı sağlama isteği de olmuyor içimizde. Biz daha kendimize bir katkı sağlamamışken, yaşayan birer ölü gibiyken gelecek nesli düşünmeye vakit bile olmuyor. Freni boşalmış kamyon gibi kontrolsüzce gelişiyor her şey ve biz hiçbir şey yapamıyoruz. Türkiye'de doğum oranı bir nokta beş olmuş. Nüfusun sayı olarak aynı kalması için gereken sayı iki. Yani bir buçuk demek nüfusun azaldığı anlamına geliyor. Bu da çocuk sahibi olma isteğinde azalma olduğu anlamına geliyor. otuz yaş civarı milyonlarca bekar insan var. Bu da geleceğin çocuk büyütmek için uygun bir yer olmadığı düşüncesinden veya ekonomik sıkıntılardan kaynaklanıyor. Z ve alfa kuşağı yetişkinliğe adım attıklarında kendilerine bile bakamazken çocuk yetiştirmeyi akıllarından bile geçirmiyorlar. Bu nedenle Maelle gelecek diye bir şey kalmadığına kanaat getirip keşif grubuyla yola çıkıyor. Expedition otuz üçün yapıldığı dönemi ve kuşakların arasındaki ilişkiyi göz önünde bulundurmak genç kuşakların elinden gelecekleri nasıl çalınmış onu görmemi sağladı. Ev almanın, toprak almanın kolay olduğu, ilkokul mezununun öğretmen olduğu, rekabetin neredeyse olmadığı bir zamanda kolayca memur olunan zamandan mal mülk sahibi olanların yıllarca emek verip çabalayıp atanamayan öğretmeni canını dişine takıp memur olamayanı, yıllarca fabrika köşelerinde işçilik yapıp bir ev alamayanları küçümseyen sözleri, bakışları ne kadar acı. Senin verdiğin çabanın belki yüz katını verenleri küçümsemek ne kadar da insanlık dışı. Her şey ne kadar da sonuç odaklı. Başarılı oldun mu, olamadın mı? Tek mesele bu. Yaşanan zaman, bulunan ortam şartları, bunların hiç mi önemi yok? Bence ortada çok büyük bir haksızlık var. Giderek daha fazla insan Geleceğe dair karamsar bir bakış açısına sahip oluyor. Bu sadece bireysel bir kaygı değil, toplumsal ölçekte paylaşılan duygusal bir yıkım. Dünya sanki geri dönüşü olmayan bir sona doğru ilerliyor gibi hissediliyor. Expedition otuz üç bu hissi kuşaklar üzerinden somutlaştırarak işliyor. Her kuşak bu çöküş duygusuyla farklı şekillerde baş etmeye çalışıyor. Yaşlı kuşaklar elde ettiklerini korumaya çalışırken açgözlü oluyorlar. Y kuşağı umutla bir şeyleri değiştirmek istiyor. Sonunda bu çabanın boşuna olduğunu anlasalar bile. Z kuşağı daha en başta kendileri için bir geleceğin mümkün olmadığına inanıyor. Ve eğer bu kırılgan ruh hali devam ederse kuşaklar sadece birer birer yaşlanmayacak, aynı zamanda yavaş yavaş yok olacaklar. Çünkü umut duygusu tükendiğinde yalnızca bireysel gelecek değil, toplumsal devamlılık da sona yaklaşır. Peki ya bu belirsiz gelecek korkusuyla ne yapacağız? Cevap gerçekten kaçmak mı? Oyunun sonlarına doğru tüm hikaye tersine döner ve kuşakların taşıdığı endişeler karmaşık ve tartışmalı çözümlerle ele alınır. Oyundaki dünyanın gerçek olmadığını öğreniriz. Bu dünya doğaüstü güçlere sahip sanatçılardan oluşan bir aile tarafından yaratılmıştır. Anne Aylin yangından kızını kurtarmak uğruna ölen oğlu Verson'un yasını tutmaktadır. Aylin Verson'un tuvaline dalar ve ailesinin boyanmış kopyalarına, yani oğluna duyduğu özlemle bu hayali dünyaya bağlanır. Gerçeği kabullenmeyi reddeder ve ressama dönüşür. Çünkü bu dünyada oğlu hala hayattadır. Gerçek Renor oyundaki yaşlı adam. Oğlunu kaybetmenin acısıyla yas tutmaktadır. Karısı hayali dünyasında onlarca yıl geçirmekte. Bu sırada gerçek dünyadaki bedeni gittikçe çürümektedir. Bu yüzden Renor Aylin'i bu boyanmış dünyadan kurtarmak ve onu gerçek hayata geri döndürmek ister. Bunun için tuvali yani Lumiere dünyasını yok etmek ister. Ancak çok büyük bir direnişle karşılaşır. Aylin bu hayali dünyayı ve içindeki karakterleri yaşatmak isterken Renor tuvali yavaş yavaş en eski yaratımları silerek yok etmeye çalışır. Renor'un amacı Aylin'i bu kurgudan kurtarıp yasını gerçek dünyada tutabilmesini sağlamak. Kız kardeşi Clea tarafından cesaretlendirilen Alisa, tuvaldeki bu sonsuz savaşı sonlandırmak ve ailesini gerçek dünyaya geri getirmek üzere harekete geçer. Alicia yangında yaralanmış yüzü yara içinde ve konuşma yetisini kaybetmiştir. Ressamı tuvalden çıkarmak ve Renor'u da müdahalesini durdurmaya ikna etmek için uğraşır. Ve bu kadar uğraş sonunda bu kurmaca dünya Alicia'ya kalır. Gerçek dünyanın acılarından kaçabileceği bir dünya, konuşabilecek, yüzündeki yara izleri olmayacak, yeniden doğacak, eskisi gibi güzel olabilecekti. Bu kurmaca dünyada Alicia'nın yeni adı Mayel olur. Bu bakımdan Z kuşağının ve genç kuşakların kurmaca dünyalara sığınma geleneğini simgeler. İster bir film, ister bir dizi, kitap, video oyunu, bu hayali dünyalar gerçek dünyanın acımasızlığından, adaletsizliğinden, acılarından kısa bir süreliğine kaçış sağlar. İçinde huzur bulabileceğimiz, sonucu üzerinde etkimiz ve kontrolü elimizde olan bir dünyayı tercih etmek kolaydır. Acılardan bir umut inşa edebileceğimiz bir evren. Bu yaşlı kuşağın en nefret ettiği şeydir. Renor ve onun gibi düşünenler için gerçekten kaçış bir zayıflıktır. Gerçek olmayan bir hayatın ne anlamı olabilir ki? Toz pembe hayali bir dünyada Yaşamayı neden tercih edesin ki? Kendi ayakları üzerinde durmayı, korumayı, kendi başının çaresine bakmayı kutsal sayan bir kuşak için bu hayaller boştur. Expedition otuz üç bu kuşakları karşı karşıya getirir. Oyunun sonlarında Alicia ve Verso'nun arasında bir düello olur. Burada iki seçenek arasında seçim yapmamız istenir. Kısaca ya hayalleri ya da gerçeği seçeceğiz. Hangi seçimi yaparsak yapalım, oyun iyi ya da kötü son olarak kabul etmez bunu. Kimisi için gerçek dünyada yaşamak önemliyken, kimisi içinse hayali bir dünyada yaşamak kötü bir gerçeklikle yaşamaktan iyidir. Her insan hayatının renkleriyle boyanmış bir sanat eseri gibidir. Bu yüzden yaklaşan felaketlere ya da krizlere karşı tek bir doğru tepki biçimi yoktur. Kimi insanlar gerçekle yüzleşir, acılarla yoğrulmuş ama onur duyacakları bir hayat kurar. Kimi ise gerçeklikten kaçar ama kendi içinde anlamlı ve gurur verici hayali dünyalar yaratır. İki yaklaşımda da iyilik, cesaret ve yaratıcılık vardır. Ama çoğu insanın gözden kaçırdığı ortak bir nokta var. Her ikisi de inşa etmeye dayanır. Bazıları hayal dünyalarına sığınmayı bir zayıflık olarak görür. Eileen gerçeklerden kaçtı belki ama Claire savaşmayı seçti. Bugünün gençleri, özellikle Z kuşağı ise yapay zeka gibi teknolojilerle çevrili bir dünyada büyüyor. Teknoloji ne kadar gelişirse gelişsin, yapay zekanın ruhsuz üretimleri insanın duygularla yoğrulmuş, acıyla şekillenmiş sanatının yerini tutamaz. Çünkü insanın doğasında yaratmak vardır. Kaçmak her zaman bir zayıflık değildir. Bazen de hayatta kalmanın, baş etmenin bir yoludur. Kendi içimizde acılarımıza yer açacak hayali dünyalar kurmak son derece insani bir beceridir. Ama bunu yaparken unutmamamız gereken bir şey var. Gerçek dünyayı da inşa etmek bizim sorumluluğumuzdur. Daha umutlu, daha yaşanabilir bir gelecek için işte gelecek kuşaklara gerçekten ilham verecek olan şey budur. İnşa etme gücü. Çünkü umutsuzluk karşısındaki en güçlü panzehir budur. Denemekten vazgeçmeyen, sadece otuz üç kişilik küçük bir ekiple Expedition otuz üç gibi bir başyapıt yapan Sandfall Interactive oldu. Bu oyunu gerçeklerden kaçmak için değil, onu daha anlamlı, daha güzel kılmak için yaptılar. Yıkıma sürüklenen bir oyun endüstrisinin varlığının gölgesinde geleceğe dair umutlu bir çıkış kapısıydı bu yolculuk. Belki de en önemlisi bize çok temel bir gerçeği hatırlattılar. Bütün kayıplara rağmen biz devam edeceğiz. Tıpkı bizden önce gelen kuşaklar gibi. Milyonlarca insan gelip geçecek ama biz yine de durmayacağız. Hikayeler anlatmaya, başyapıtlar yapmaya, yaşamaya devam edeceğiz. Sadece kendimiz için değil, sonraki kuşaklar için.
Dim tam ta le lam.